Ne yüzle geliyorsun sen buraya? Defol git buradan.
Zehra beni bir dinle.
Ya ne dinleyeceğim seni ben ya? Ulan evlenmek isteyen sen değil miydin? Ben mi seni zorladım? Babamı bile karşıma aldım senin yüzünden. Bu çocuk düzgün çocuk dedim, beni seviyor dedim. Sen ne yaptın? Seni görmek istemiyorum. Defol git.
Bak Zehra. Benim hayatımın tamamı İstanbul'un onda biri kadar bir alanda geçti.
Alper, ne anlatıyorsun sen bana ya? Defol git diyorum. Hiç mi gurur yok sende?
Bak gurur dedin de aklıma geldi.
Alper, senden nefret ediyorum. Allah'ını peygamberini seversen defol git ya.
İyi. Sana Tunç Bey'le Avustralya'da başarılar. Ayrılığın acısını pek çabuk unutmuşsun bakıyorum. Bulmuşsun hemen birini. Oh ne ala memleket, hem de babanın istediği gibi birini. Oh, oh, oh.
Sen kime hesap soruyorsun ha? Sen kimsin bana hesap soruyorsun?
Ya o yüzden söylemedim ben hani yani başında bir erkek bulunması iyi bir şey Avustralya'da.
Alper, defol git, defol!
Tamam lan. Madem öyle unutacağım lan seni. Unutacağım seni. Unutacağım seni!
Sen hala gitmedin mi? Siktir git.
Ananı sikeyim ben.
Kardeşim hoş geldin.
Allah! Allah! O ne be?
Ne oldu lan?
Bu ne lan? Kapat şu önünü. Allah Allah.
Allah Allah ya. Kardeşimizin evinde rahat rahat dolaşamayacak mıyız biz ya?
Ulan ben bile kendi evimde böyle dolaşmıyorum. Kapattın mı? Yani kapanabildi mi? Lan kapatsana be!
Tamam be tamam, Allah Allah. Kapadık be, kapadık. Utanmasan namahrem var diye bağıracaksın ha.
Nasıl girdin abi sen eve?
Kapı açıktı.
Yalancının.
Ya tamam, yedek anahtar vardı. Al istiyorsan vereyim. Nerede ya?
Ya bırak kalsın. Ne işin var oğlum bu saatte burada?
Oğlum iyice dağıttın kendini ya. Topla biraz ya. Kalk yürü gidiyoruz. Kalk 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 kalk.
Nereye?
Doktora. Aşk doktoruna.
Taktın sen bu doktora ha.
Oğlum randevuyu aldım bile lan.
Abicim iptal et randevuyu. İnanmıyorum ben böyle şeylere. Hem adamı falan tanımıyoruz. Git kendini oynayacak başka bir şey bul.
Onunla daha yeni oynadım ya. Sen şimdi gelmiyor musun kardeşim?
Gelmiyorum abi.
Peki.
Ben o zaman avluya çamaşır asmaya gidiyorum. Bil bakalım çamaşırı nereye asıyorum?
Ben üstümü değiştireyim.
Yürü.
Hayvansın.
Yürü. Kirlileri nerede senin? Oo, bu ne ba? Bu ne ya?
Hayvanlık yapma.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik lan? Ofis ofis değil, kral dairesi. Oval ofis.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun, sizin ne vardı?
Ben e, eski sevgilimi unutamıyorum.
Ne kadar oldu ayrılalı?
yirmi dört saat.
Peki şikayetleriniz neler?
Uykusuzluk, iştahsızlık, durduk yere ağlama krizleri, eski plaklar dinlemek, ıssız adam seyredip Fransızca şarkılar eşliğinde şiirler yazmaya çalışmak.
Issız adam izlemek demek. Bir dakika bekleyin, doktor beye haber vereyim. Feridun abi, gene bir ıssız adam geldi. <laughs> Aman Feridun abi. Buyurun, doktor bey sizi bekliyor.
Rahatsız etmiyoruz umarım. Sekreter hanım gönderdi de.
Soyun.
Nasıl?
Soyun. Ne yapıyorsun?
Sırtımı dinlemeyecek misiniz?
Ne yapayım lan ben senin kıllı sırtını?
E, soyun dediniz.
İyi o zaman. Domal.
Yok artık.
Yok artık tabii. Evladım soyun ki karşımda rahat ol. Net ol. Bak bana.
Ya benim biraz göbeğim vardı, o yüzden çekindim.
Aşk göbeğini içeri çekmeyen erkekleri sever. Soyun.
Tacizler,
Ne alırdınız?
Su var mı acaba?
Feridun abi sen ne alırsın?
bana bir martini getir. Bir de abi deme.
Abi bir şey, pardon Feridun Bey. Yanlış anlamazsan bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii çocuğum. Ben hastalarımın bana samimi ve net olmalarını isterim.
Abi sen hep böyle donla mı gezersin?
Bak yavrum, aşkın birinci kuralı özgüvendir. Aşk, göbeğini içeri çeken erkekleri sevmez. Kendini seversen aşk da seni sever.
Anlıyorum abi.
Hey maşallah be. Hakiki gemlik zeytini bu, biliyor musun?
Bilmiyordum abi ama gemlik zeytini martini ile harika gider tabii. E abi, ne yapıyoruz şimdi?
Hiçbir şey. Çünkü süremiz bitti.
Nasıl, Nasıl ya? Da, daha yeni geldim abi.
Yarın yine gelirsin çocuğum.
Abi yapma ne olur. Bir nasihat falan ver bari. Soyunduğuma değmedi yani ha.
Kızı sıçarken düşün.
Ney?
<laughs> Şaka lan şaka. İstediğin zaman gel, başımın üstünde yerin var. Şimdi iç suyunu siktir git.
Ne dedim ben sana abi? Ne dedim? Adam resmen bizi kovdu ya.
Oğlum adam taktik yapıyor lan belli ki. Kovuyor ki bir daha gidelim diye oğlum. Kaçan kovalanır hesabı.
Yok abi. Ben bir daha gitmem.
Ulan tedavi yarım bırakılmaz. Allah maazallah böyle kalırsın ha. Ayrıca söz verdim bana bak. O avluya çamaşırları asarım ha ona göre.
Şu düştüğüm hale bak ya. Kimim kimsem yok. Babamı özledim.
Sahi baban niye gelmedi düğüne ya?
Niye gelmedi abi? Aradım. Geliyorsun değil mi baba dedim. Tamam geliyorum dedi. Sonra bana sen kimsin diyor.
Onun Alzheimer bayağı ilerledi tabii.
Annem öldükten sonra toparlayamadı ki bir daha. Pılını pırtısını topladı, gitti dağ evine yerleşti. Nereye bakıyorsun lan sen?
Oğlum arkada bir çıtır var, beni acayip kesiyor lan.
Sarışın olan mı?
Arkasındaki.
Mutlu, Allah belanı versin Mutlu. Ulan kadın ölmeyi unutmuş, onu mu kesiyorsun?
Alper. Ben iyi değilim oğlum. Godzilla is coming.
Ulan kontrol et şunu. Yürü kalk gidelim pis sapık.
Alper tut beni. Tut beni Alper.
Yürü lan.
Tut.
Yürü.
Uf, tasmasını bağlamadım ya.